Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün ters maddelerin dönüşümünden bahsetmek istiyorum. Tabii bunu Excel'de yapacağız. Önceki eğer videolara bakarsanız önceden S P S S'te ters madde dönüşümünü anlatmıştık. Tabii herkesin evinde, bilgisayarında S P S S olmadığı için biz bunu Excel'de anlatmak istedik. Şimdi e, nedir ters madde? Ters madde ölçeklerde bir maddeye verilen, yani ölçeklerin e, bulunan maddelerde tutarlılığı sağlamayan madde. Yani şöyle düşünelim. Bana bir ölçek veriyorlar. yirmi maddelik bir ölçek. Ben işaretliyorum. Birçoğunu dört beş işaretlerken bir madde var ki onu bir iki işaretliyorum. Yani bakıldığında ters oluşuyor. Şimdi ters maddeyi bulurken bir mantıksal olarak gidiyorsunuz. Bir de istatistiksel olarak gidiyorsunuz. Mesela şöyle on dört maddelik bir tane ölçeğimiz var. Şimdi okuyalım. Öğretmenler yöneticilerin, evet, mesela ilkiyle başlayalım. Şöyle, öğretmenler yöneticilerin eksikliklerini bilmelerine rağmen bu durumu dile getirmezler. Eğer ben buna katılıyorsam, evet katılıyorum, çekiniyorum yöneticimden. Burayı işaretliyorum. Öğretmenler görüşlerini ifade ettikleri için yöneticilerden, meslektaşlarından olumsuz tepki alırlar. Evet, buna da katılıyorum. Çünkü birinci ile aynı zihniyette cevapladım bunu da. Üçe baktım. Öğretmenler duygu ve düşüncelerini dile getirmeleri örgütsel öğrenmeyi ve gelişmeyi destekler. Şimdi bir ile ikiye tamamen katılan biri buna muhtemelen katılmayacaktır. Bakın hiç katılmıyor diyebiliriz. dörde bakalım. Okulumuzda bulunan yöneticiler öğretmenlerin yeni uygulamalar konusunda görüşlerini almaya açık değillerdir. Bakın birinci ve ikinci maddeyle aynı tutarlılıkla bir e, madde. Şimdi bakıldığında demek ki üçüncü maddenin ters olduğunu buradan söyleyebiliyoruz. Şimdi gelelim biz e, Excel'de biz bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi Excel'de öncelikle Excel'i açıyoruz. Açtıktan sonra burada biz madde, ters maddeyi bulurken e, öncelikle toplam skorlarını bulacağız ve ardından da korelasyonla gitmemiz lazım ters maddede. Şimdi her bir maddenin biz korelasyonu şöyle demiştik. Özellikle ölçeklerde maddelerin ayırt ediciliklerini bulurken biz şunu yaparız. Madde toplam korelasyonu. Bakın madde toplam korelasyonu. Adından da anlaşılacağı üzere şöyle yaparız biz bunu. Toplamı bul, her bir madde ile korelasyonuna bak deriz. İşte madde toplam korelasyonu negatif çıkan maddeler ters maddelerdir. Ters maddelerdir. Bu nokta çok önemlidir. Bakın tekrar etmek gerekirse burada öncelikle bizler her bir maddenin toplam skorla ilişkisini bulmamız lazım. Yani korelasyonunu.
Ve bunun için de Excel'de öncelikle toplam skoru, ardından da her bir maddenin toplam skorla korelasyonu buluruz. Negatif çıkan bize ters maddeyi verir. Şimdi tabii ki de bizler ters maddeyi bir çevirmemiz lazım. Ters maddeyi tespit ediyoruz önce istatistiksel olarak ve ardından çevirmemiz gerekiyor. Ne yapmamız lazım çevirirken? Tabii bunu çevirmede S P S S'te rahatlıkla yapıyorsunuz. Fakat Excel'de şöyle bir şey var çevirmede. Mesela kaçlı sizin maddeleriniz? Beşli Likert mi? Dörtlü Likert mi? Üçlü Likert mi? Yani üçlü Likert olsa hiç kat-, katılmıyorum. Kısmen katılıyorum, katılıyorum. Bakın üçlü. Beşli olsa hiç katılmıyorum, katılmıyorum. Kararsızım, katılıyorum, tamamen katılıyorum şeklinde. Şimdi mantığımız şu. Ters maddeyi düz yapmak için Likert sayısının artı bir. Yani mesela üçlü Likert için tabloya baktığınızda üçlü Likert için bizler yani üçlü Likert için dört yazıyoruz. Dörtlü Likert için beş yazıyoruz. Beşli Likert için altı yazıyoruz ve ters maddedeki sayıyı ondan çıkartıyoruz. Şimdi bu durum Excel'de çok net bir şekilde anlaşılacaktır. Yani burada birazcık daha biz neyini yaptık? Size teorisini vermiş olduk. Şimdi Excel'imiz şu arkadaşlar. Cinsiyet, medeni durum. Bakın on dört tane on dört tane maddemiz var. Likert, beşli Likert bakın bir, iki, üç, dört, beşe kadar gidiyor. Beşli Likert'imiz var. İlk yapmamız gereken şey slaytta da bahsettiğimiz üzere toplam skorumuzu bulacağız öncelikle. Toplam skoru bulurken eşittir topla ya da bazılarında İngilizce olanlarda ne vardır? Sum vardır. Topla. Toplamı yazacağız. Tabii ki de biz buraya değil, öncelikle sütunun ismini yazalım. Toplam diye bir sütun koyduk. Koyduktan sonra şuraya başlıyorum. Eşittir topla diyorum. Bakın formül geldi. Neyi topla? Tüm maddeleri topla. Bakın tüm maddeleri topladı ve ardından kapattı ve eşittir'e bastığımda bakın bizler birinci öğrencinin birden on dörde kadar verdiği cevapların toplamını aldık. on, otuz çıktı ve bunu alıyorum aşağıya kadar indiriyorum. Böylelikle tüm öğrenciler için toplam skorunu bulmuş oldum. Toplam skorunu bulmuş oldum. Şimdi bir sonraki aşamamız neydi? Sunumda dedik ki toplam madde toplam korelasyonu. Bakın korelasyon. Her bir maddenin toplam skorla korelasyonudur bu. Şimdi başlıyorum. Birinci maddem şu. En altına geliyorum. Maddemin en altına geliyorum. Geldikten sonra maddemin en altına şuraya eşittir korelasyon formülü eşittir kor korelasyon yazıyorum. Bakın korelasyon. Yazdıktan sonra sizin karşınıza şöyle diyor. Dizi biri seç, noktalı virgül koy, dizi ikiyi seç. Yani şuradan başlıyorum. Kontrol Shift ve üst ok tuşuyla yukarıya kadar gidiyorum. Ve tabii B'yi de seçti. Ardından e, kontrolü bırakıp aşağı indim. Bakın şöyle D ikiden D yedi yüz yetmiş, yedi yüz sekize kadar seçildi. Yukarıda da görüyorsunuz burada. Ve ben ne yapıyorum? Ben şunu yapıyorum burada da. Evet, gördüğünüz üzere şurada evet formülümüz var zaten burada. Ve şeye geldiğimde ben noktalı virgülü koydum ve ardından formül çubuğunda şimdi toplam sütunu seçiyorum. Bakın toplam sütun R'leri sonuna kadar seçiyorum. Seçtim. Bakın görüldüğü üzere burada formül çubuğunda D iki iki nokta üst üste D yedi yüz sekiz, R iki R yedi yüz sekiz şeklinde geldi ve OK'ye basıyorum. Bakın korelasyonum, korelasyonum ne çıktı? Böyle çıktı. Şimdi tabii ki de bunu ne yapmam lazım? Yan için evet, yani ikin, bu şöyle yapalım. Öncelikle ben size şunu da göstermiş olayım. Aşağıda birinci satırı göremiyorum. Şuradan bizler görünümden dondur kısmı. Dondurma bastığımda bakın ikinci satırda dondur dedim. Şöyle şuraya dondur dedim. Artık aşağıya indiğimde Excel'de çok net şekilde değişken isimlerini görebiliyorum. Şimdi görüldüğü üzere burada da bakınız evet korelasyonumuz nokta elli bir çıktı. Şimdi yana doğru götüreceğimizde götürdük mesela yana doğru şöyle götürdük. Bakın çıkmadı. Neden? Çünkü burada dikkat etmeniz gereken nokta ikinci e, değişken, üçüncü değişkenin toplam skorla ilişkisi. O yüzden korelasyon, ilk bulduğum korelasyona toplamın olduğu R sütununa önüne dolar işareti koyuyorum. Dolar işareti ne işe yarıyor? Dolar işareti. Dolar işareti toplam sütununu sabitliyor. Şimdi şöyle düşünelim. Şimdi ben bunu alıyorum. Aldıktan sonra bakın. Sağa doğru çektiğimde sağa doğru ikinci değişken için neyi gördüm? İkinci değişken için bakın buldum. Tıkladığınızda bakın ikinci değişken için E sütununa geçti ama toplamı değiştirmedi. Toplam sütununu değiştirmedi. Formül çubuğuna bakarsanız. Şimdi buradan da devam ettiğimizde bakın sağa doğru çekiyorum, çekiyorum. Çektikten sonra artık korelasyon değerlerine baktığımda benim için benim için üçüncü sütunun korelasyon değerinin negatif olduğunu görüyorum. Şimdi üçüncü sütunu normale çevirmem lazım. Ben şunu yapıyorum artık çevirirken. Yeni bir sütuna ters ters B üç açıyorum. B üç diyorum. Ve bunu yaparken de yaptığım şey şuydu. Beşli Likert olduğundan altı yazıyorum. altı eksi üçüncü sütunu üçüncü sütunu geliyorum üstüne. Evet bakın eşittir diyorum. üç üç oldu. Ve ardından bunu aşağıya doğru çekiyorum.
Evet, artık artık bakıldığında bakıldığında şöyle bir durum var. Evet, üçüncü sütunda yer alan sayıların şeyleri değişti. Yani ne oldu? üç olan üç oldu. beş olan bir oldu. iki olan dört oldu. Yani toplamı şeklinde, toplamı altı olacak şekilde değiştiriyorum. Artık tüm analizlerde ben neyi kullanıyorum? Ben ters B üçü kullanıyorum artık bundan sonraki analizlerde.